Ya şimdi kabirde olsaydım? Toprak üstümü az önce örtmüş olsaydı mesela. İlk günüm, ilk gecem nasıl geçerdi? Çocuklarım gelir miydi aklıma ya da eşim? Hiç bitmeyecek sandığım, bensiz yürümeyecek sandığım işleri kim yapar? Kim yoluna koyardı? Her gün düşündüğüm yavrularım ve onlar için çırpınışlarım, dualarımı kim yapacaktı? Evim, eşyalarım, yatağım, sandığım, ayakkabılarım benden sonra kime kalır, kim sahiplenirdi? Ya pişmanlıklarım? Ölen her insan pişman olacaktır buyuruyordu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Müminler de mi ya Resulallah diye soran ashabına, evet onlar da dudaklarının Allah adıyla ıslanmadığı her an için pişman olacaktır diye cevap veriyordu. Müslümanlığım geldi sonra aklıma. Ah! Bu ne acı bir pişmanlıkmış meğerse. İşlerimin arasına sıkıştırdığım, şöyle uzun uzadıya kılamadığım namazlarım, işler yetişmez korkusuyla hızlanan secdelerim, rükularım. İşler çabuk bitiyormuş demek. Bir nefeslikmiş hepsi. Yok, yok. Ebedi arkadaşımın kıymetini hiç bilememişim. Ona ne çok fazla vefasızlık etmişim. Onunla neden daha çok fazla zaman geçirmedim? Çok samimi olamadım. Halbuki ne çok faydası olurdu şimdi bana. Yan yan bakıp geçmezdi ızdırabıma. Geri dönesim geliyor. İçime sindire sindire namaz kılasım, içerideymiş gibi Kur'an okuyasım geliyor. Rafta hep gözümün önünde duran Kur'an'ım. Her an beni mahzunca süzen Kur'an'ım. Ne zaman okuyacak olsam hep bir engel çıkardı. Yapacak bir şeyler gelirdi aklıma. Ara sıra okuduğum iki sayfayla tüm sorumluluğu üzerimden attım sanırdım. Yüzümde bir sivilceden kalan lekeyi dert ederiz. Oysa buraya girer girmez bedende hızlı bir çürüme başlıyor. Toprak ezelden beri beni bekliyormuş sanki. Sıkıyor, sıkıyor. Kemiklerimin kırıldığını, iç içe geçtiğini, çıtırdatmalarını duyar gibi oluyorum. Allah'ım çok yalnızım, korkuyorum. Koca bir ömrü nasıl heba ettim? Oysa yapabileceğim ne çok şey vardı. Onlar orada Rabbimiz bizi çıkar, yaptığımızın yerine iyi işler yapalım diye feryat ederler. Size düşünecek, kimsenin düşünebileceği kadar bir ömür vermedik mi? Size uyarıcı da gelmedi mi? Niçin inanmadınız? Şimdi tadın azabı, zalimlerin yardımcısı yoktur. Fatır Suresi otuz yedi.
Bu ayet dünyadayken beni ne çok etkilerdi. Ama neden gereğini yapmadım? Neden şimdi elim, elimdekiler bu kadar az? Küskünlüklerim, kızgınlıklarım, kıskançlıklarım. Sahibi olamadıklarıma hayıflanmalarım. Ne kadar boş, ne kadar gereksizmiş. Aldırmam sanırdım ama ne derler? Sözünü beynime mıhlamıştım sanki. Kınanmaktan çok korkarmışım meğer. Biliyorum ardımda iyi konuşan da olacak. Güler yüzlü, tatlı dilliydi diyecekler. Bir zaman sıkça daha sonra arada düşeceğim akıllarına. Ama sonra en yakınım bile unutacak. Bir arefe, bir de bayram günlerinde hatırlanacağım. Yüzüm, sesim unutulmayacak. Ellerim, gözlerim unutulacak. Tek o unutmayacak. Ufak tefek yaptığım her şey amel defterimde. Kabir bana mesken, kabir bana kucak. Belki de korkunç bir mahzen olacak. Evim, yurdum, günüm, gecem burası artık. Dünyaya açılan bütün kapılar kapandı. Yalnızlık, yapayalnızlık sardı dört bir yanımı. Pişmanlık bana hakim olan tek duygu şimdi. Saniyelerdir verirsem geri alamam diye tuttuğum nefesi büyük bir telaşla verdim. Yaşadığıma inanmak için aynaya koştum. Gözlerim kıpkırmızı, yerinden fırlamış sanki. Çok şükür yaşıyorum. Hala zamanım var. Bir nefeslik bile zamanım varsa en azından bir Subhanallah diyebilirim. Eğer önümde yaşanacak daha uzun yıllar varsa neler neler yapılmaz ki şu hayatta. Namaz, önce namaz. Önce namaza başla, sarıl Kur'an'a. Dikkat et. Helal lokma kul hakkına. Öğren dininin inceliklerini. Biat et sahibi zamanı. Dahası var mı kırdıkların? Gönül al, hiç durma. Kırdılar mı seni? Boş ver, aldırma. Sen gayret et, iyilik yapmaya. Her işinde söyle Bismillah. Düşürme dilinden. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Aklı olana bir işaret yetişir demiş büyüklerimiz. Bu soğuk kış gününde Afyon Bolvadin'deyim ve mezarlıkta, mezarlık ziyaretinde bu videoyu hazırlamak istedim. Maraş depremi olmuştu üç gün önce. Bol bol ölümü tefekkür edip düşünmeliyiz, konuşmalıyız. Ölümü aklımızdan hiç çıkarmamalıyız. Bak buradakiler de zamanında yaşıyorlardı. Buradakiler de zamanında mal mülk derdindeydi. Heveslikleri vardı, hayalleri vardı, çocukları vardı. Ama onlar da bizim gibiydi ve onlar da burada yıllardır yatıyorlar ve daha da yatacaklar. Şu arka tarafta da eski büyük mezarlık var.
Umarım bu selalar bir gün bizim için okunacak. Umarım geç kalmış olmayız. Bu mezarlıkta yattığımız zaman inşallah iyi olanlardan oluruz. Bu, bu selaları inşallah bir gün bizim için de hayırlısıyla okunur. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Değişik videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.